Bipolar Günlükleri yetmiş iki, otuz Mart iki bin yirmi beş, saat gecenin bir ellisi. Yine mi bu saatlere kadar uyanık kaldın? İki gün sonra üniversiteye gitmen gerekiyor ve sen bu saatte mi uyuyorsun? Hayır, bu saatten sonra da uyumayacağım. Yani bir saat daha uyumayacağım. Belki iki saat daha, bilmiyorum. Belki de direkt uz-, uzanıp uykuya dalarım. Hiçbir şeyin garantisini veremem. <clears throat> Ama şunu söyleyebilirim ki bugün, e, düne oranla inanılmaz berbat bir gündü. Çok sinirlendiğim, e, onun dışında pek verimli olamadığım bir gündü. Başlayayım. Saat dokuzda uyandım. Gittim her zamanki gibi duşumu al, duş aldım falan filan. E, e, sabah egzersizimi yaptım. Kahvaltımı ettim. Biraz fazla ettim. Normal diyetik kahvaltımdan biraz aşırıya kaçtım. Oturdum oyun oynadım, LoL oynadım bayağı bir. Bugün Terraria'ya girmedim. LoL oynadım saat üçe kadar. Saat üçte de bugün haftanın altıncı günü olmasının yani anlamı ne? Bugün spor salonuna gitmiyorum. Bugün evde esneme falan, flexibility, stretching egzersizlerini yapıyorum. Bir nevi yoga da diyebiliriz buna. Onları yaptım. E, yarım saat falan sürdü. Ondan sonra tekrar oynamaya koyuldum. LoL oynadım falan filan. Sonra Portal yükledim. Bir, bir buçuk saat falan da Portal oynadım. Birinci oyununu. Güzeldi falan filan da. Bitirmeye çalışıyorum. Benim bir seri vardı aslında ki yani Steam'de en çok beğenilen, Steam kütüphanemde işte orada sıralama var. Steam'de en çok beğenilen oyunlar, en çok beğenilmesine göre, review'lara göre sıralama diye öyle ayarlayıp en yukarıdan en aşağıya doğru tüm oyunları oynamak diye bir seri planlamıştım. <clears throat> Birinci oyun zaten Paper Lily'ydi. Onu bitirdim. dokuz nokta yedi saat sonunda. Çok inanılmaz güzel bir oyundu. Şimdi de Portal'a geçtim. Ondan sonra direkt Portal gelmiyordu bu arada. Hades geliyordu ama Hades'i zaten bir elli saat falan oynadığım için o, kal, o kalsın. Yani on saat diye bir ortalama limit koymuştum. O elli saat zaten çoktan geçmiş olur. Yani o güzel oyun olduğu belli. Portal'a geçeceğim. İşte Portal'dan sonra Portal iki falan filan öyle devam edeceğiz.
Ee, hiçbir şey yani LoL oynadım falan filan. Aslında o kadar keyifsizim ki bu videoyu fazla kısa tutmak istiyordum. İşte sekiz dakika falan konuşup kapatırım diye düşünüyordum ama biraz daha detaya girmem gerekiyor artık, samimiyet falan. Daha fazla yer verelim buna diye. <clears throat> Şimdi biz dün siparişler vermiştik. Ee, bilgisayar, ee, yüzüm için ilaçlar, bilgisayar çantası, mouse. Bunların siparişini vermiştik ancak <clears throat> yani dijital bir şekilde kartla ödemeyi düşünüyorduk ama kartla değil, nasıl diyeyim. <clears throat> Biz bende bir yani bu ödemek için mesela bin dört bin elli lira, bin elli manatlık minel bin elli manatlık bir sipariş verdik. Bunu bizde bir kart var. Bir kart. Bunun bir limiti var. bin dört yüz manat içinde var. Bunu harcayabilirsin. Sonra onu ayda ayda ödemen lazım her ay. Biz dedik ki bununla yapalım. Bununla alalım. Ama bilmediğimiz bir şey varmış. Biz bu kartı kullanarak sadece krediyle alabiliyoruz. Yani direkt hmm, cash ile alamıyoruz. Yani taksitle alamıyoruz veya. Biz de siparişi taksitle verdik. Krediyle değil. Öyle daha ucuza geliyor bu arada. O yüzden yani tabii ki de ucuz olan yolu seçeceğiz. Yani öyle yaptığımızda Type-C'ni taksitle aldığımızda bin elli manata geliyor. Ama sadece bilgisayarı biz krediyle alırsak sadece bilgisayarı bin iki yüz manata denk geliyor. Yani bu salaklık, eğer krediyle alırsak asla almam yani. <clears throat> Neyse taksitle sipariş verdik. Ee, bir tane sipariş bundan sonraki gün gelecekti. Yani haftanın bir, e, haftanın yedinci günü gelecekti. altıncı günü diğer kalanlar gelecekti. Bir tanesi geldi bilgisayar. İşte konuştuk falan filan, ödeme olmuyor. E, çünkü kartla ödeme yapmamız lazım. Bizde de kart sadece dijital. Yani o kart dijital bir kart. Yani fiziki, fiziken yok.
Zamanında gidip bankla konuşmuştum ve bana ver, ver yani bana net bir şey söylememişlerdi. Şöyle oluyor ya, onunla konuşuyorsun, şununla konuşmanız lazım, şunu yapmanız lazım falan filan. Şuna söylemeniz lazım, şuna soru falan, senin ananı sikeyim ben. Amına koyduğum. Banka gelip problemi banka harici bir yerde mi çözmem gerekiyor orospu çocuğuna bak ya, sinirim bozuyor. Bir de kadınları koyuyorlar çoğu zaman reception'a da, yani insan biz laf da edemiyor yani. Sonuçta hepimiz medeni, nezaketli insanlarız. <clears throat> İyi taktik uyguluyorlar, yalan yok. Neyse. Yani zamanında almaya çalışmıştım, olmamıştı beni. Parmaklarında oynatmışlardı bir nevi yaptıkları şey. Belki boyum biraz daha uzun olsa, çocuk gibi gözükmesem beni ciddiye alırlardı. Bilemiyorum. Neyse. İşte olmadı. Ee, kurye geri götürdü bilgisayar siparişini. Diğerleri de gün sonuna kadar bekledim ama getirmediler. Artık yarına kaldı demek ki. <clears throat> Orada onları iptal edemiyorum niyeyse. Ama e, mouse'u iptal edebildim. Diğerlerini iptal edemedim. Çünkü onların günü bu güneydi ama getiremediler diye falan orada iptal etme option'u olmadı bile. Mouse bir gün sonraydı diye iptal edebildim. Neyse, güzel oldu bu bu kısımda ya, ama yine dört tane sipariş gelecek. Benim telefonuma dört tane dört tane arama gelecek ve ben hepsine aynı şeyi söylemek zorunda kalacağım. Özür dilerim, sizi yordum ama siparişi iptal etmek istiyoruz. Bunu ödeyemeyeceğiz falan filan filan diyerek. Onun dışında yarın ee, banka gidip tekrardan kartı almaya çalışacağız. Bu sefer yanında bir büyük, yani yaşı gerçekten olgun birisi olacak. O yüzden daha e, successful olma ihtimali fazla olacak yarın göreceğimiz işin. Neyse işte böyle sinir krizi getirdim ki yani neden böyle oldu falan filan. <clears throat> Ondan sonra LoL oynamaya tekrar devam ettim falan filan. Saat bire kadar da LoL oynadım. Birden sonra biraz video izledim. LoL videosu. Ee, bayağı yemek yedim. Bayağı aşırdım bugün. Akşam yemeği yedim. Ondan sonra bir de bir on dakika evvel yağlı patates kızartması, e, ekmek, mayonez falan bir şeyler atıştırma Yaptın yani, gecesi vakti olur ya, insan acıkır. Zaten ve bir şey atıştırmak ister. Zaten buna karşı çıkmak için insanlar e, erken uyurlar ki yani böylesine diyetten çıkmasınlar. Diyeti bozmasınlar. Böylesine bozmuş oldum bugün de diyetimi. Onun dışında e, şu arkadaşım, arkadaşım diyorum da yani şimdiden sahiplendin amına koyayım ya. Şimdiden umutlanmışsın. Yani ne dün ne de bugün hiç aktif olmadı, online olmadı veya bana gözükmüyor. Belki de engellenmişim, bilemiyorum. Yani biraz üzülmüyor değilim. Yani mesaj yazmışım, iki gündür gözükmüyor. Cevap yok falan filan. Neyse. Neyse yani olmazsa zaten hayattaki şanssızlığımızı tekrar kanıtlamış olur. Bu şey bir nevi. Olursa da zaten ne kadar ileri gidebilir göreceğiz. Gerçekten her şeyden çok bıkmışım artık. En ufak şeyler bile bir sinirlendiriyor. Beni kendimden çıkarıyor. Kendimden çıkarmaya çalışıyor ama ben de kendimi hem İngilizce hem Türkçesi aklıma geldi ve ikisi de birbirine karışıp yok oldu amına koyayım. İkisini de unuttum. Kendimi ne diyeyim, hold diyeyim. Kendimi holdlamaya çalışıyorum yani. Tutmaya çalışıyorum. Res, ref, restrain? No way, what was? Neyse amına koyayım ya. Yani üzücü, üzücü. Büyük ihtimalle bir daha asla konuşamayacağız. Ee, böyle tahmin ediyorum. Ben umutsuzluğa fazla kapılırım. Niye? Çünkü zaten umutsuz biriyim. O yüzden ee, güzel şeylerin olmasını pek beklemem hayatımda. Bu ne böyle? Neyse. Saat de gecenin ikisi oldu. Bugün böyle bir gündü. Nasıl bir gündü? on üzerinden dörtlük bir gündü. Kötü ve sinir bozucuydu. Verimsizdi. E, tüm gün oyun oynadım. yedi sekiz tane LoL maçı atmışımdır. Bunların hepsini otuz dakika desen. Iyimser olarak baktığında dört beş saat aralıksız oynamak demek. Ki bunun yanına Portal'da oynadım bir buçuk saat, yani bunu yedi saate kadar falan yuvarlayabiliriz.
Kötü. Just bad. Unproductive day. Amına koyayım, bu videoları açıp izlediğimde kaç yaşında olacağım acaba? yirmi üç, yirmi iki, yirmi beş, otuz. otuzda açıp izlemek isterim. Sonuçta on yıl ev önceki halim, bok gibi halim. Belki de otuzda olacağımdan daha iyi halim. Bilemiyorum. Hayatta bir vasfın olmadığı hissine, hissine kapılmak gerçekten çok insanı yiyip bitiren bir şey. Hiçbir şey yapmana izin vermiyor. Sende hiçbir moral, moral, motivasyon, heves bırakmıyor. Sana moral, motivasyon ve heves verecek hiçbir şey de yok etrafında. Nereye baksan çöplük. Nereye baksan umutsuzluk. Yapamama. Çaresizlik. Vasıfsızlık, işe yaramazlık. Bir, bir sözle şanssızlık. Tüm hayatın senin, sen şanssızlığın ete kemiğe bürünmüş halisin bir nevi. Doğduğun andan beri şanssızsın. Ne kötü insanlar var. Benden bin kat daha iyi yaşıyorlar. Yani iyi biri olmanın... Neyse artık ya. Konuşmaktan bile bıktım artık. O yüzden bu videoları uzun tutmak hiç istemiyorum. Çünkü konuşmak zorunda kalıyorum uzadıkça ve konuşmak istemiyorum. Ağzımı bile açmak istemiyorum. Sadece sadece biraz şanslı olmak istiyorum. Şans.
Yarın belki de çok güzel bir gün olacak. Belki de gideceğim banka, kart alabileceğim. Geldiğim gibi e, siparişleri iptal etmem gerek kalmayacak. Geri kalanlarını onları direkt ödeyebileceğim falan filan. Ya bunlar olabilir. Bunlar olursa güzel olur. Ama olacağını sanmıyorum. Neden? Çünkü bu, bu şanssızlık benim kaderimde var. Yani kaderime yazılmış bir şey. Video bu kadardı. Hoşça kalın.